Evet arkadaşlar, ben Sedat Tanıbalı, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz çok ticari araç videosu paylaşıyorum. İşlerinde de en çok Kia araçları videosunu çekiyorum. Bunun sebebi elimden birden fazla Kia Bongo araçların olması. Şimdi artık Kia Bongo fiyatları yahut da ticari araç fiyatları şu an günümüzde çok yüksek bulmaktayım. Tabii ki bazı dostlarımız, arkadaşlarımız bilen veya bilmeyen bir şekilde ulaşmaya çalışıyor. Yahut da bu benim yakın çevremde araç bulup birlikte araçlara incelemeye gidiyoruz. Gittiğimiz birçok araç oluyor. Dikkat edilmesi gerekenler. Şimdi sevgili dostlarım, sevgili arkadaşlarım, şunu söylemek istiyorum. Eski model KİA Bongo alacak dostlarım, bu çok önemli. Buna dikkat edin. Aldığınız aracı mutlaka ve mutlaka motoruna baktırmanızı istiyorum. Şu an motor parçaları çok yüksek. Araç 110 bin lira, 120 bin lira, bir motor yapımı 50 bin lira, 60 bin lira. Modelli araçlara gelirsek, 2014 sonraki araçlarda en büyük kürelik aynı zamanlarda H100'de de geçerli enjektörlerdir. Enjektörler ne hikmetse bu araçlarda çok sık arıza yapabiliyor. İki sebep. Bir, kalitesiz yakıt. Bu da ne demek? Bazen İstanbul'dan nereye gideceğiz? Adana'ya gideceğiz. İstanbul'dan 23 lira yakıt alıyoruz. Yollara gidiyoruz. Yollarda 19,5 liraya yakıt alıyoruz. Bu yakıtlar pis oluyor. Kirli oluyor. Enjektör. Yaklaşık olarak bir enjektörlerin hepsi temizlemesi ucuz maliyet iken komple setin değişimi 18.000 liraya kadar çıkmakta. İkinci sebep de şu. Bu sadece Kia Bongo'larda veya H100'lerde değil. Tüm otomobil ve ticari araçlar için geçerlidir. Arkadaşlar, mazot ışığını yakarak araç kullanmayın. Adam bakıyor ki cebinde parası var. 3 tane petrol geçiyor. Şuradan alayım, az ileride alayım. Yapma kardeşim, ışığı yandıysa direkt yakıtını al. Çünkü mazottaki yakıttaki kirli yakıt senin mazot filtrene ve oradan enjektörüne gidiyor. Bir de şöyle bir şey söyleyeyim.
Havalar yağışlı. Hepimiz biliyoruz H100 ve KİA BONGO araçlarımız böyle ki kış mevsimlerinde veya ilk yağan yağmurlarda çok risk arz etmektedir. Ya bu aracı arkada biraz yük kullanacaksın ya da bununla yavaş gideceksin. Şu an satılan Kia veya H100 modellerin %70'i kaporta hasarlı. Hasarsızı bulunuyor mu? Bulunuyor. Zor. Şu an ilanlara bakıyorum. Hatta 2020 model bir araca baktık. Araba kalem gibi. Arabanın kilometresi 18.000'de araç pert kayıtlı. Neden? Arabayı tanımıyor. Arabayı bilmiyor. Şoför Ford Transit kullanmış, Iveco Daily kullanmış. Ama KİA BONGO daha böyle yılansı olduğunu bilmeyen tecrübesiz dostlarımızın yaptığı kazalar diyebiliriz. Şimdi Ford Transit, Iveco Daily veya Isuzu gibi araçlar ağır ve altar olduğu için daha böyle oturaklı. Bu da bunun yanına KİA BONGO alacak arkadaşlarımızın en çok dikkat etmesinden bir tanesi araç tenteye, ruhsata işlemi. Adam almış aracı, tenteyi yaptırmış. Bunu ruhsata işletmemiş. Bu ruhsatlarda bakılmıyor, unutuluyor, dalgınlığa geliyor. Bu da söz konusu bir de şu çok sık karşılaştığımız bir şey. Aracın orijinalliğini bozup aracın dış, iç veyahut da tente dışında aydınlatma sistemi kullanılmakta. Buradaki sistemlerdeki elektrik kablodaki geçen elektrik bir süre sonra ya yüklenen malzemeden dolayı ya da aracı yıkadığınız sürede kablolarda zedelenme, bu da araca elektrik kaçağı, arabaya bir elektrik veriyor. Çok tehlikelidir bu. Aracınızın kapınızın önünde kontak açık olmadığı halde yanabileceğini bile söyleyebilirim. Ben gösteriş meraklı biri değilim. Kendi arabalarım orijinaldir. Sadece bir tente vardır. Aksesuar olarak da bir iki tane işte cam film, ufak tefek etiketler. Çünkü herkesin farklı şeyleri vardır. Sevgisi vardır. Kimisi orijinal araba sever. Kimisi işte modifiyeli, gösterişli. Ben ise ekmek kazandıracak hangi araba olursa olsun benim için sıkıntı yok. 93 de olabilir, 2023'te olabilir.
H100'lere de gelelim. Arkadaşlar H100'lere de geldiğimiz takdirde Kia ve Hyundai'nin ne kadar pratik sıkıntıları varsa aynısı E100'dedir. Aslında Kia'nın sahibi E100'dür. Yani Hyundai fabrikasının sahibi aslında Kia'nın sahibidir. Araç aynı proje mühendisleri tarafından tasarlanır, farklı donanımlarla ülkemize gelir. Kia'da A varsa E'de E100'de B vardır. Bunu da biliyorsunuzdur. Yeni olan arkadaşlar için anlatmak istedim. Bir de arkadaşlar en büyük sıkıntımız almış olan ya da almakta olan arkadaşlar şunu söyleyeyim. Biliyorsunuz bizim araçlarımız arkalar çift teker. Biz veya götürdüğümüz ustalar önemsemediğinden dolayı sadece ön tekerin havasına bakıp arka tekerin havasına bakmıyor. Mesela para da verse adam onlar uğraşmıyor. Neden bilmiyorum. Bu sebepten dolayı birçok kez lastik güblemeleriyle karşılaşıyoruz ve bunun yanı sıra araçlarımızın yakıt tüketimi yükseliyor. Eğer düzel yakıt almadığımızdan dolayı da araçlarımızın arkadaki EGRT modelleri egzoz pulu alamadığımız için iptal oluyor. Bu hem aracınızın yakıt tüketimini ve doğaya da kirletmiş oluyorsunuz. Yanlış mazot kullanımı, yanlış yağ kullanımı makul. Bir gidiyorsun yağcıya, servisçiye, sana Kia servisi demiş veya E100 servis demiş ki şu markalı, şu numaralı yağlı kullanacaksın. Benim motorum bunu öneriyor. Bu uyumlu. Ama sen gidiyorsun şu markanın aynı senin numarasındaki şeyini alıyorsun. Alma. Adam yazmış şu benzinli yakıtı, şu markanın şeyi. Sen şimdi diyorsun ki ya ne fark eder? Her yağın kendisine az bir katkısı, her markanın kendisine göre de iç, yani o pertikül, evet pertikül dediğimizin oranları yağ markasının oranlarına göre değişiklik gösterebilmektedir. Buna çok dikkat etmiyoruz. Ağır yük, yanlış yük yüklemek, bunlara da önem göstermiyoruz. Öyle yüksüz arkayı yüklü bırakıp aracı yoruyoruz. Halbuki önden aşağı şöyle balık sırtı dediğimiz şekilde yükleme yapmamız lazım. Adam nasıl yapıyor? Ön kupada yüklüyor, çıkıyor, şöyle geliyor. Halbuki sen böyle geleceksin, böyle geleceksin, böyle, böyle, böyle. Yani mantıken yeni tarz yüklemeler olması gerekiyor. Orijinal parça kullanmıyoruz. Bu gerçek. Türk milletimizde bu çok sık. Orijinal parça, hatta orijinal alt takım bile almıyoruz. Buna önem gösterin.
KİA BONGO ve H-100 alacak arkadaşlarımız biliyorsunuz S-Max fiyatları yüksek ve birçok Ekspresler ticari araçları bakmıyor. Onun için iyi bir ustadan bağlatabiliyorsanız makineye bağlatıp arızalarını öğrenebilirsiniz. Frenlerimizde, bizim frenlerimizde H-100 ve Kia Bongo'larda büyük kirolük dediğimiz salgı vardır. Salgıyı siz sürdüğünüzde anlamayabilirsiniz. Bu fren test merkezlerinde çok cüzi bir rakamda frenlerde sapma olup olmadığının testini yaparak rotary yoluna gitmenizi tavsiye ederim. Şimdi model model anlatıyorum çünkü her KİA BONGO kendi yapısına göre değişiklik gösteriyor. Mesela 2004'ün altında fazla bir enjektör sıkıntısı yokken 2014'ün üstünde gerçekten ciddi anlamlarda enjektör sıkıntısı var. 2004 ve 2008 arasında motor değişiklik farklılığından dolayı farklı farklı kilolükler mevcut. Şimdi 2014'te ve 2017 ile Euro farkı var. Bunu da biliyoruz. Bunu da söylemekte fayda var. Yani şu videoyu çekerken şunları şunları anlatayım diyorum ama ne hikmetse video başlangıç süresinde her şey bir şekilde aklımdan uçmuş oluyor. Sizden ricam yorum kısmınıza soracağınız, merak edeceğiniz her ne varsa mutlaka yorum kısmına yazın. Veya siz de bu konu hakkında bilgi sahibiyseniz yorum kısmına yazın. Bilmediğim bir şey varsa hem beni hem de bu videoyu izleyecek değerli arkadaşlarımızı bilgilendirmiş olursunuz. Şimdilik hepinize teşekkür ediyorum. Kanalıma göz atın ve abone olmayı da unutmayın.